This is all my fault. I can't save everyone.
You've been given a gift, Peter.
I want a life of my own.
With great power comes great responsibility.
Evet, vizyon tarihinin üzerinden onca zaman geçmiş olmasına rağmen 3 Spidey muhabbeti hala konuşulmaya devam ediyor. Sony ve Marvel arasında yapılmış olan anlaşmanın şüphesiz en önemli meyvesi Spider-Man No Way Home yapımıydı. Şimdi ufak bir rahatsızlıktan dolayı ses de işte ne bileyim gitgeller, çatallaşmalar olabilir, kusuruma bakmayın. Tobey'in ve Garfield'ın Örümcek Adamlarında gördüğümüz filmde Sinister'ından Daredevil'ına birçok karakter olduğundan yapım son zamanda çıkan filmlere göre bayağı uzundu. Ki şimdi de Blu-ray versiyonun içerisinde kamera arkası görüntüler ve röportajlar da dahil artı 90 dakikalık yeni görüntüler geliyor. Ve daha şimdiden silinmiş olan sahneler internet ortamına düşmeye başladı bile. Her ne kadar Spider-Man No Way Home hasılat rekorları kırmaya devam ediyor olsa da aslında filmin bu kadar başarılı olması tamamen 3 Spidey'den ve Tom Holland'ın oyunculuğundan ibaret. Yoksa tam bir başyapıt diyebileceğimiz şekilde karşımıza çıkmadı. Neyse, işte bu silinen sahneler içerisinde en önemlisi de yine 3 Spidey'imizle alakalı. Ve aslında bu sahne direkt filme yeni bir alternatif son da sunuyor. Ki bunun sayesinde Garfield ve Tobey'i tekrar görebiliriz. Hadi bu sahnenin hangisi olduğuna bir bakıp üzerinde biraz kritik yapalım. Siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın, ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Evet, Spider-Man No Way Home'un PR'ını o kadar başarılı bir biçimde yaptılar ki rekorlar kıran fragmanı daha çıkmadan önce bile bir ton söylenti ve sızıntının içerisinde boğuluyorduk. Durum böyle olunca daha film vizyona girmeden fanların %99'u 3 Spidey'i göreceğini biliyordu. Ki vizyon tarihinin üzerinden tonla zaman geçmiş olmasına rağmen de hala filmimizi konuşmaya devam ediyoruz. Bu silinen kritik sahne ise 3 örümceğin özgürlük heykelinin olduğu yerde Sinister ekibini kevgire çevirip iyileştirdikten sonra Tobey ve Garfield'ın Tom Holland'a veda ettiği andan geliyor. Ki buradaki olayı özellikle kesmiş oldukları da belli. Çünkü geçen şu diyalog Holland diğer iki Spidey'mize sonra görüşürüz derken Garfield bizi nerede bulacağını biliyorsun diye yanıtı veriyor. Ve bu kısacık muhabbet Holland'ın Garfield ve Tobey ile gelecekte bir noktada yollarını keseceğini açık açık gösteriyor. Hani tamam desek ki öylesine söylenmiş, refleks olarak cevaplanmış bir konuşma. O zaman neden sildiler diye insan sormuyor değil kendine. Yani aslında silmeleri bile bu olayın doğruluğunu arttırıyor. Tabi bu tekrardan birleşme olayı da o kadar kolay olmaz. Bildiğiniz gibi Spider-Man No Way Home, Peter Parker'ımızın herkesin onun kimliğini unutmasına sebep olan yapmış olduğu büyük bir fedakarlıkla sonlandı. Evet, doktorumuzun yaptığı büyünün ayrıntıları henüz tam olarak belli değil. Ancak kendi zamanlarına dönen diğer iki örümceğimiz Tom'u büyük ihtimal hatırlamayacaklar. Fakat alternatif evrenlerin kapısının sonuna kadar açık olduğu bu zamanlarda hiçbir şey imkansız da değil. Ve Marvel ve Sony özellikle Spider-Man No Way Home'un bu başarısını göz önünde bulundurarak gelecekteki hikayelerde bu üç kafadarı tekrardan bir araya getirebilir ya da ayrı ayrı da kullanabilir.
Fanlar da zaten inanılmaz Örümcek Adam 3 için neredeyse bir şirketi basmadıkları kaldı. Evet, bu silinen ufacık bir muhabbet aslında ama yine de 3 Spider'in tekrardan bizlerle olabileceği alternatif bir son ortaya çıkartıyor. Neyse, içerisinde silinmiş görüntülerin de bulunduğu Blu-ray versiyonu piyasaya düşer düşmez hep birlikte Discord sunucumuzda izleyeceğiz. O zaman bu olayın daha derinlemesine kritiğini yaparız. Yeni bir haber veya söylenti ortaya çıkar çıkmaz videosu bir tık uzağınızda olacak. Sizler de görmek istediğiniz içerikleri yorumlarda yağdırın gelsin. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.